Ben buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var.
Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var?
Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim.
Kim beni rahatsız etmeye cüret etti?
Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var.
Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni.
Ama sana söylemiştim. Ah baksana, kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim.
Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, hayır.
<laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin.
Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi.
O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim, umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana, kutu zaten yenilenmiş.
Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam. Keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Ah, benim hayal gücüm. Ah, beni korkutuyor.
Sen kendine gel, ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet.
Çek şunu, çek şunu.
Aa, kutu tekrar yenilendi. Aa, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var. Sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor. Aha, nasıl da sert bir şey. Ee, yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı.
Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor.
Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik lütfen, anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım. İşte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı?
Aa, korkuyorum.
Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin.
Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Hmm. Aa, yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Hmm. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Ben, belki sen basarsın.
Yani sen yapsan daha iyi olur.
Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç.
Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır, bu, bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerinde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir.
Ne? Hayır, çok büyük.
Ama o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Ah, sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım.
Of, tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Aa, içinde yumuşak bir şey var. Ah, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil değil mi? Bu çikolata. Hayret verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım.
Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize.
Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız.
Oley, buradan çıkacağız.
Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk. Ay. Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Ama tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz.
Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Şey, bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Hmm, mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş.
Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Aa, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler.
Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor.
Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım.
Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz.
Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et.
Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu. Gerçekten de kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik.
Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan.
Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim aman tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Aa, ne kadar korkunç, kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş. Sonunda gitti. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içini de süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika, şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ha, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak.
Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama. Ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var. Ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum.
Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek. Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar.
Ha?
Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim.
Her şey hazır. Benim evim tamamdır.
Hoşça kalın millet. Evimi sevin.
Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum.
Papatya ve gizli malzemelerden birkaç damla. İksir neredeyse hazır. Aa, daha net hale getirmek için tahtaya çizeceğim. Kimse görmeden önce bir şeyler atıştırmak zamanı geldi. Bu jelibonlara bayılırım. Teşekkürler şey. Aa, bu gürültü de ne böyle? Aa, bu arada Snickers.
Evet, sorun ne?
Aa, yandık.
Sınıfta yemek yemenize kim izin verdi? Hadi tüm atıştırmalıklarınızı hemen buraya getirin. Onlara el koyuyorum. Acele edin kızlar.
Tamam, nasıl isterseniz.
Çizim dersine hoş geldiniz. Göreviniz kafatası.
Tamamdır. Hey Wednesday, bak elinde ne var?
Boya peki ne olmuş? İşte öyle, hiç de değil. Aha, korkma. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Bir keresinde jöle yiyordum ve ödevimi yapıyordum. Yanlışlıkla tüpleri karıştırıyordum neredeyse. Ve jöle yerine boyayı aldım ve doğrudan ağzıma sıktım. Bu korkunçtu. Ama bana jöleyi sınıfa nasıl geçireceğime dair harika bir fikir geldi. O zaman ben de aynı renkte boyayı ve jöleyi aldım ve tüpe döktüm. Şimdi kimse yanında lezzetli bir yemek olduğunu anlamayacak. Harika bir planım var. Süper Enid, benim de bir şeyim var. Ne yapıyorsun sen? Bildiğin gibi paletim sadece siyah boyadan oluşuyor. Ve bir keresinde Oreo kurabiyelerini yiyordum. Ve sakarlıkla düşürdüm boyaları. Ama onların yerine kurabiye koydum ve bu mükemmel bir plan olduğunu anladım hemencik. Aa, her şey çok kolay, bu zekice. Pekala. Bir şey duydum. Yine mi bir şeyler yiyorsunuz? Bakalım. Şüpheli bir şey görmüyorum. Garip. Bu sadece bir boya, resim yapıyoruz. Oh, keşke bir şey fark etmese. Tamamdır, devam edin. Vay canına, başardık. Geçti. Peki burada cevap nedir?
Hey Wednesday, baksana hesap makineme nasıl?
Görünüşe göre özel bir şey yok.
Ha, aynen öyle. Daha yakından bak. Burada düğmeler yerine jelibon var. Hmm, harika bir şey. Dün en sevdiğim marshmallowları yiyordum ve matematik ödevimi yapıyordum. Ama sonra yanlışlıkla hesap makinesini düşürdüm. Ah işte böyle. Ve tüm düğmeler çıktı uçtu oradan. Çok üzüldüm. Ama onları nasıl değiştireceğimi hemen anladım. Marshmallow yapıştırdım ve değişiklik için Skittles ve jelibon ekledim. Derse girebileceğiniz şık bir hesap makinesi var şimdi.
Hmm, böyle acıktım. Ben aslında silgim nerede? Anneciğim! <laughs> Yuttun mu? Benim de senin için harika bir hikayem var. Daha fazla marshmallow yemeyi severim. Özellikle de böyle günlüğümü okurken. Ama dün birileri onu aptal şeylerle mahvetmiş. Öfkeliydim ve bunu aldım, silgiyi çıkardım ve içine jelibon ve marshmallow ekledim. Baksana şimdi yiyebilirim. Afiyet olsun. Ah ne? Yemek mi duydum? Masada yiyecek mi var? Hmm, garip. Hiçbir şey yok. Tamam. Yarasalara dikkat edin. Tüm detayları bilmelisiniz. Ah, bu zaten çok sıkıcı. Hey Enid, yeni sakızımı nasıl buldun? Bence çok lezzetli. Ne dersin?
<laughs> Çok komik.
Ben de dün sadece mısır şurubu ile yarasa şeklinde jelibon yapıştırdım. Bu çok önemli.
Ben de dersimi yanımda bir şey getirdim. Sence bunlar ne? Parıldıyorlar baksana.
Aferin Enid.
Biyoloji dersinde tahtaları taşımak çok zordur. Bu yüzden kalemi aldım ve içine böyle bir şeyden şeker döktüm. Şimdi öğretmenim görene kadar onları rahat rahat yiyebilirim.
Tamamdır. Bu yüzden onlara yarasalar denir. Her şeyi hatırladınız mı? Ne? Yemin edebilirim ki yine arkamda yemek sesleri duydum. Tamamdır. Bakalım onlar ne yapıyor? Masa, defter, hiçbir şey yok. Sanırım yanılmışım. Bu notları önce böyle bilmeniz gerekiyor.
Evet, uyuma, kalk, uyan.
Şey, onu uyandır. Uyumayı bırak. Ne oluyor be? Burnunu sıkıştırmaya çalış.
Ah, ne oluyor ya? Oh, neyse, biraz kahve içeyim. Yanında olması iyi bir şey. Şimdi pipeti takacağım ve çabucak neşeleneceğim. Bu arada dün böyle oturuyordum ve kahveyi koydum oraya. Sonra birleştirdim ve geriye kalan tek şey kalemlerin içinde pipeti saklamak.
Bravo, ama benim de küçük bir sırrım var. Doğrudan kola şişesinden telefona ulaştım.
Vay canına, süper, harika bir fikir.
Tamamdır, her şey yolunda mı? Sanırım öyle la.
En sevdiğim coğrafyaya girdim. Bakalım haritamda ne var? Birkaç ölçüm yapmamız gerekiyor. Çalışmak için daha eğlenceli olabilmek için birkaç cips yiyeceğim. <laughs> Durun, bu sadece harika bir fikir. Dahice resmen. Cipsleri buraya koyuyoruz ve sınıfa taşıyabiliriz. Vay canına Wednesday, bak ne buldum.
O ne? Çıtır mı duydum ben? Hayır, bana öyle gelmiş.
Sende ne var?
Şimdi göstereceğim.
Jelibon gözler mi? Süper. Hadi cipslerden ye.
Pekala, bu sesler de ne?
La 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 la.
Bu geometride ana kuraldır. Onu hatırlayın, aklınızda tutun.
Evet, şaka yapmak ister misin? Vay canına. Bu jelibon mu?
Evet, dün yeni kılıfımı süslüyordum. Ve jelibonları yapıştırmaya karar verdim.
Harika bir fikir. Ah, bu arada ayakkabıma baksana. Yeni tasarım bu arada kendim yaptım.
Ah, fena değil.
Teşekkürler Wednesday. Bildiğin gibi gökkuşağının her şeyine bayılacağım. Bu yüzden çabucak fark ettiğimde bu şekerleri aldım. Ve yeni ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi ise rahat rahat bonibonları alıp yiyebilirim. Çok komik ya.
Hmm, şüpheli. Ah, bu ne böyle?
Aman tanrım.
Aa, bu ne? Yandınız. Hepiniz buraya koyun tatlarınızı.
Of kahretsin, berbat.
Sınıfta şeker olamaz.